İyi akşamlar dostlar. 29 Nisan 2024 seansın kapanmasına 1,5 saat kala arkadaşlar. 3 hissede yüklü milyonlarca adet satış için arkadaşlar başvuru haberi geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Bu arada haber arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu şeklinde arkadaşlar gözüküyor. Baktığımız zaman hemen açıklamayı hızlıca okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ ve ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin, bakın önemli, borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Burada aslında 3 tane ise dikkat çekici bir şekilde, diğerleri ıvır zıvır. Bakın arkadaşlar, Gökhan Özdek gördüğümüz kadarıyla Atakula Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki 1.254.706 adet hissesini arkadaşlar satmak için, daha doğrusu satışa konu etmek için başvuruda bulunuyor. Arkasından Sanika Isı'ya baktığımız zaman Emre Fatinoğlu ile Uğur Fatinoğlu 5 milyon 400 bin toplam arkadaşlar. 2 milyon 700 bin, 2 milyon 700 bin, 5 milyon 400 adedi arkadaşlar satışa konu etmek için elden çıkaracak gibi gözüküyor. Ve baktığımız zaman Ünlü Holding yatırımda da arkadaşlar Abdülkadir Özdek, Ali Kök ve Yasin İsa Aşkın toplamda yaklaşık 1,5 milyondan biraz düşük arkadaşlar. 1 300, 1 400, 1 milyon 300 bin, 1 milyon 400 bin adet hisse satmak için arkadaşlar, daha doğrusu borsada satışa konu etmek için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii ki buradaki amaç ne arkadaşlar? Bazen küçük yatırımcıya satmak için yapıyorlar. Bazen devir yapmak için yapıyorlar arkadaşlar. Bazen de teminat niteliğine kavuşturmak için. Bakalım zaman neyi gösterecek. Neticede arkadaşlar borsada satışa konu edilecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.